Merhaba. Evinizde bir alanın tadilatını ve dönüşümünü yaptırmaya karar verdiniz. Fikir almak istiyorsunuz. Biz ücretsiz evinize keşif için geliyoruz ama varsayalım ki vakit sıkıntınız vardı ama bir fikir de almak istiyorsanız size şimdi nasıl ölçü alıp bize göndereceğinizi anlatacağım. Bunun için elinizde bir böyle manuel metreye ihtiyacımız var. Bir de yanınızda bir arkadaşınızın olması gerekiyor. Biriniz duvarda ölçü alırken diğer arkadaşımız da sizi video çeksin ki ben orada gördüğüm videoya göre alanınızı yerleştireceğim. Size yaklaşık olarak istediğiniz görsellere göre teklifinizi verebilmek için. Şimdi biz burada mutfağımızın ölçüsünü alıyoruz. Bu mutfağı dönüşüme sokmaya karar verdiniz ve buranın teklifini almak istiyorsunuz benden. Hemen ben geldim. Ben şimdi buradan böyle karşıya tuttum metreyi. Buradaki şu girintiyi çizdim. Bu girintiyi çizdim. Bunu çizdim. Bunların da ölçülerini yazdım. Buradan geldim. Şuradaki duvara kadar olan alanı ölçtüm. Şuradan bu girintiyi de gösteriyor olmam lazım ki buradaki girintileri projede oturtabilelim diye. Buraları da ölçüp en son yerle tavan arasındaki mesafeyi ölçtükten sonra bizim ölçü işimiz bitmiş oluyor. Yani bu girintileri gördürmek benim için çok önemli. Çünkü yerleşimi yapacağım size ki buraya bu olur, buraya bu olmaz diye yapabilmek adına. Ben şimdi buranın ölçüsünü almıştım. Size buradan krokide nasıl çizdiğimi de göstermiş olayım. Kapı alanından girdim. Uzun duvarımı aldım. Kolonumun ölçüsünü aldım. Camın alanını gösterdim. Tekrar bu taraftaki kolonu gösterdim. Buradaki girintilerimi gösterdim. Yüksekliğimi yazdım ve bitirdim. Bize böyle geldiği sürece alanında fotoğrafı, videosu olursa biz sizin hemen hızlı bir şekilde teklifinizi hazırlayıp size gönderebiliriz.